Değerli bağışçılarımız, okul velilerimiz, öğretmen arkadaşlarım, hepiniz okulumuza hoş geldiniz. Ee, bugünkü programımızı aslında böyle daha şenlikli bir havada gerçekleştirmek istiyorduk ama malum dünyayı etkisi altına alan bu hastalıktan ötürü maalesef böyle sade bir programla geçiştirmeye çalışıyoruz. Ee, bundan yaklaşık altı ay önce Nurşen Hanım bize ulaştığında e, böyle bir projesinin olduğunu anlattı. Okulumuzda ağaçlandırma yapıp yapamayacaklarını ilettiler bize. Biz de büyük bir heyecanla kabul ettik. Çünkü okulumuzu güzelleştirmek adına iyi bir projeydi.
altı ay, altı ay boyunca gerçekten çok ciddi emekler verdi kendisi. Çok uğraştı, çok çabaladı. Biz de üzerimize düşeni yapmaya çalıştık. Gerekli izinler alındı, bahçe hazırlandı. Ee, tabii çok değerli bağışçılarımızın katkılarıyla bugünkü programa geldik. Aslında dediğim gibi daha böyle şenlikli bir havada bu programı gerçekleştirecektik ama hani daha eğlenceli, müzikli, daha çok katılımlı, çocuklarımızın da burada olduğu bir program düşünüyorduk. Ama dediğim gibi bu hastalık buna müsaade etmedi. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Ali Doğru Bey'in de sizlere çok selamı var. Ee, bugünkü toplantısından dolayı programa katılamadı. Selamlarını iletmemi istedi. Ee, ben onun nezdinde hem onun adına hem kendi adıma, öğretmen arkadaşlarım ve velilerim adına değerli bağışçılarımıza çok teşekkür ediyorum bu katkıda bulundukları için. Sözü de Nurşen Hanım'a bırakıyorum.
Kıymetli hocama ben çok teşekkür ediyorum. Ee, sizler de hepiniz hoş geldiniz. Ee, İnegöl Yenice Ali Şefika Göztepe İlköğretim Okulumuzun fidan dikim çalışmasına hepiniz hoş geldiniz. Temiz bir hava için fidan dikelim. Doğanın bize cömertçe vermiş olduğu hediyeleri düşünürsek bizim de ona karşılığını vermemiz gerekir. Doğaya verebilecek en güzel hediye ağaç dikmektir. Bir fidanı toprakla buluşturmak, büyüyüp yeşermesini sağlamak, bizler ve çocuklarımızın geleceği için yapmamız gereken en önemli görevlerden biridir. Yaşamımızın devam edebilmesi için gerekli olan oksijenin büyük bir bölümünü ormanlar sağlar. Ormanlar sadece oksijen kaynağı değildir. Ormanlar erozyonu, kuraklığı önler. Dalından, yaprağından birçok ürün elde edilir. Kökleriyle su tutarak sellerin oluşmasını engeller, gürültüyü azaltır, beden ve ruh sağlığımız üzerinde olumlu etkileri vardır. Çevremizde yeşillik alanların oluşturulabilmesi için fidan dikim çalışmalarımız giderek büyüyor. Bugün burada bu kutsal göreve dahil olabilir, hep birlikte fidan dikebiliriz. Bir tek fidan bile dikerek yeni bir yaşamın başlangıcını sağlayabiliriz. Teşekkürler.
Ee, başta İbrahim hocamın da belirttiği gibi dünyayı kasıp kavuran bu Covid on dokuz hastalığı maalesef bütün yaşantımızı etkiledi. Ee, benim çalışmamı da çok fazla etkiledi ama bütün zorluklara rağmen başardık, buradayız. Ee, ve ben e, bu sunumum YouTube'dan yayınlanacak, sosyal medyada yayınlanacak. Ben buradan e, bize, yani ulaşabildiğimiz insanlara, bizi izleyebilecek olan bütün e, insanlara Covid on dokuz hastalığını geçirmiş, üzerinden yirmi sekiz gün geçmiş olan herkes lütfen e, plazma kanı bağışta bulunsun. Çünkü hayat kurtarıyor gerçekten, umut olalım. Ee, yani ihtiyaç olmasını beklemeyelim. Bu Covid'i geçiren herkes, çok rica ediyorum, Ee, en yakın sağlık e, kuruluşuna gidip, Kızılay'a gidip plazma kanı bağışlasın diyorum. Teşekkür ediyorum ve aramızda e, Zafer Güder Reklamcılık, e, Radyo, Televizyon ve e, Havacılık e, Ticaret Limited Şirketi Sayın Burcu Sığmaz plaketini almak üzere yanıma davet ediyorum.
Ee, plaket bitti herhalde.
Hocam hiçbir firma gelmedi. Az önce biri aradı.
Tamam.
Ben şu, pardon hocam, şu şeyi de ekleyip hemen fidan dikimine geçeyim. Göstermek ister misin? Ağaç dik. Sana gölge olan, meyve veren, huzur veren, oksijen veren, kalem olan, defter olan, masa olan, yatak olan ağaçlar senden bir vefa bekler. O zaman doğaya vefamızı gösterelim. Hep birlikte fidanlarımızı toprakla buluşturalım. Ellerimiz toprağa değsin, yarınlarımız yeşersin. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Ha, aynen. Ömer Bey, Ömer Bey, dışarıya böyle müzik gibi bir ayar.
İki, bir. El sallayabiliriz. Bozmayın lütfen. Sürekli el sallayın.
İnegöl Yenice Ali Şefika Göztepe İlköğretim Okulumuzun fidan dikim çalışmasını tamamladık. Ee, okulumuza yaklaşık e, yüz seksen dört adet e, çevre gönüllülerimizin bağış yaptığı fidanları toprakla buluşturduk. E, maalesef Covid nedeniyle hiçbiri aramızda yoktu, hiçbiri katılamadı. E, ben bütün çevre gönüllülerimize gerçekten e, çok ama çok teşekkür ediyorum. E, ben her zaman söylüyorum, yine söylemek isteyeceğim. E, bu işin e, biz sadece öncülüğünü yapıyoruz. Bu işin asıl kahramanları, asıl mimarları siz değerli çevre gönüllülerimizsiniz. E, bugün sizler burada yoksunuz ama e, biz sizi temsilen e, yüz seksen dört tane ağacı toprakla buluşturduk. E, ve burada fidan diken herkes e, size ayrı ayrı teşekkürlerini iletti. E, ben de size çok çok teşekkür ediyorum. E, bir sonraki organizasyonda inşallah tekrar görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.
Tamam, tamam hocam.
Peki, biz ayrılıyoruz.